Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, yirmi, yirmi bir, otuz, otuz, kırk, otuz, elli, otuz beş,
Asaf oraya saklandı. Poyraz buraya saklandı. Oldu.
on, tamam, sana, sana.
Bakalım hemen ebe. Bakalım Asya bulabilecek mi?
Şu anda,
Asya'cığım nereye?
abi çıkmasın.
Sence nerede abi?
Ay, Poyraz abi.
Poyraz nerede acaba?
Poyraz abi.
Acaba Asya bulabilecek mi?
Sen, anne.
Hii! Kim çıktı? Ay Asya'cığım.
Poyraz abi. Saklambaç,
Os pis, os pis.
Hadi saklambaç oynuyoruz.
saklambaç oynayacağız. Evet.
Os pis, os pis, demin dedi çok pis. Çıktın. Os pis, os pis, demin dedi çok pis.
Allah Allah. Kim ebe?
Çıktın ben.
Hadi bakalım say.
Kaça kadar saydım acaba arkadaşlar?
Dört kadar. Ay
O,
Dört.
ay ay ay.
o, otuz mu yirmi mi?
Otuz.
Ay ay otuz. Ay.
Otuz, otuz, otuz üç.
Ay kırka.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Hadi saklanın çocuklar. Çocuklar nereye saklanacak acaba?
Ben de şuraya saklan.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz, otuz dokuz, elli dokuz, elli seksen, elli doksan, seksen, anne ne be?
Nereye nereye saklanın, çabuk çabuk yakalanacaksınız. Ayrı yerlere saklanın. Bak, çabuk bitiyor bitiyor. Saklandılar. Oldu. Oldu. Nereye gidiyorsun? Aa, bulacak.
Derdim.
Neredeler? Asya yakalandı.
Mehmet Hasan seni de derdim.
Asya koş eve yap.
Seni gördüm.
Asya koş eve yap.
Evet.
Aa Asya'cığım.
Poyraz abi beledi.
Evet. Asaf nerede?
Önce Semasa'yı dövdüm.
Asaf da geliyor. Asya'cığım önce sen ebesin.
Önce Semasa'yı dövdüm.
Evet, önce Asya ebe.
Hadi say.
Evet.
Asya'cığım sayıyorsun.
Bir, iki, üç, dört.
Sayıyorsun.
Beş tane kadar sayıyorum. Beş, beş tane.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, yirmi, yirmi bir, otuz, otuz, kırk, otuz, elli, otuz beş,
Asaf oraya saklandı. Poyraz buraya saklandı. Oldu.
on, tamam, sana, sana.
Bakalım hemen ebe. Bakalım Asya bulabilecek mi?
Şu anda,
Asya'cığım nereye?
abi çıkmasın.
Sence nerede abi?
Ay, Poyraz abi.
Poyraz nerede acaba?
Poyraz abi.
Acaba Asya bulabilecek mi?
Sen, anne.
Hii! Kim çıktı?
Poyraz abi.
Ay Poyraz ebeledi. Abi, abi nerede Asya?
Evet.
Abi nerede? Asya abi, Asya koş, Asya koş. Asya koş, Asya koş.
Hayır.
<laughs> Asya'cığım.
Yes!
Ben saymayacağım. Ben saymayacağım.
Abi saysan sıra sende.
Hadi.
Aa, mama, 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 baby.
Olsun sen de say hadi Asya.
Tamam abi, tamam hadi ben sayıyorum.
Ondan sonra sende.
Ondan sonra sende.
Evet. Başlıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz otuz dokuz.
Bakalım yine nereye gidiyorlar. Aa, dışarıya çıktılar yaramazlar. Oldu.
Sağ, sol, yine ben.
Acaba neredeler?
Bak, bak, abine bak, bak.
Nerede?
Bak, şurada.
Bakalım.
Nerede?
Evet. Ama önce Asaf göründü değil mi? Önce Asaf gördük.
Evet.
Asaf seni derdim.
Önce sen göründün.
Evet. Yes.
Asaf geliyor. Önce seni gördük.
Abi. Ebeledim, ebeledim.
Evet.
Size önce seni dövdüm. Evet, o da o da dövüşüyordu.
Asya ne yapıyorsun?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Abi başladı saymaya. Bekle.
Elliye kadar mı?
otuz ay say.
Evet. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz
Bakalım bakıyor mu bak. Asaf. Asya nereye Asya? Asya'cığım nereye? Nereye saklanıyorlar?
kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört.
İnanmıyorum nereye saklandılar. Sizi yaramazlar. Asya'nın geçişine bakın.
Ebe, saklanmayı ebe.
Olmadı.
Saklanmayı ebe.
Aa, ebeledi.
Ebeledim ki.
Oh, ebelendi.
Yes.
Hadi bakalım. Asya nerede? Asya çok zor bir yere saklandı ki.
Şimdi şöyle tuvalin kafamıza derim.
Asya'yı bulamazsın. Asya'yı bulamazsın.
Aşağıya bağlamazdı.
Asya'yı bulamaz ki. Asya'yı bulamaz ki. Hadi bakalım. Asya'yı bulamaz ki. Yok ki Asya. Asya koş. Asya'cığım oradan çıksana güzelim. <laughs> Asya'cığım oradan çıksana.
Evet.
Ayşe çay.
O ben yap.
Ayşe çay abicim benim.
İki iki şey yapacağım. Gel. Gel ya.
Ne yapacağız?
Ay istemem seninle.
Aa, piti piti.
Ay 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 ay.
Dur yapalım.
Taş matas.
Tamam hadi bir tanesini yapalım.
Taş matas. Aa, hadi bu ama.
Yavaş yapalım anneciğim.
Seni sen böyle yaptın, ben seni yendim.
Taş, kağıt. Ha, taş, kağıt, makas. Sardı.
Sen de.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ha yendim.
Asya'yı kestiniz. <laughs> Kim yeniyor? Taş, kağıt. <laughs> Aa.
Hayır, hep böyle böyle yapıyor.
Hey, farklı yap birazcık. Kırdı. Ama hadi kim ebe? Oh. Aa, hadi kim ebe? Daha bitmedi mi?
Yes! Bu ben ben hayır ben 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 değilim.
Hadi geç. Tamam. Tamam.
Ben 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 bunu yendim.
Hop hop hop.
Asya.
Ha seni yendim ben seni.
Hayır. Hayır ben ebe değilim.
Hadi bakalım.
Ha seni yendim seni seni.
Asya'cığım yavaş. <laughs>
Çok
Şşt, hadi bakalım.
Ben
Ya güzel. Hayır. Güzel. Hayır. Güzel. Güzel. Güzel sayı. Nereye gitti bunlar?
yedi, dokuz, otuz, otuz bir, otuz üç, otuz dört,
Daha bitmedi. Nereye saklandı bunlar? Göremedim. Orada Asya. Aa, Poyraz oraya saklanmış. Olmadı da. Hayır olmadı. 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 Gözünü kapat. Asaf gözünü kapatır mısın?
elli altı, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış iki,
Asya hadi. Asya hadi. Asya hadi. Ha, kapat gözünü Asaf, saymayız. Bak bakıyorsun saymayız. Asya'cığım hadi Asya'cığım.
yetmiş sekiz,
Hadi Asya hadi. Bakmak yok Asaf.
yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki,
Hadi Asya'cığım.
beş,
Olmadı.
Oo Asya hadi ama. Of, orası olur mu? Çok uzak. Asya çabuk Asya.
seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı.
Asya geç. Asya geç geç geç. Asya da saklandı. Asaf oldu.
Aslında geldim. Evet.
Asya hemen yakalandı. Ebeledin mi?
Sonra seni gördüm.
Asya bu tarafa gel güzelim. Gel anneciğim. Asya gel. Asya gel yanıma.
Burada bir yerde.
Acaba nerede? Hadi bul bakalım.
Bir.
Eşkıyalar.
Kulağını böyle tutun.
Ne yapacaksın? Getir bakalım tutalım. Getir tutalım bakalım.
Kaçı kaçı. Hadi bir yerden. Gel. Kulağını tut.
Gel bakalım Asya ne yapıyor tutalım. Bakalım Asya ne yapıyor.
Denizde dalga Şöyle abla. Eteğini toplar. Tutur abla. Etek İngiliz, İngiliz Türk.
Allah'ım ne oynuyorlar.
Veya otonaya yok. Anneş, bebetiş, derades, lenkiş.
<laughs> Abi kaçtı.
Bir, iki, üç. Denizde dalga şöyle abla. Eteğini toplar atar. Eteği İngiliz, İngiliz. Dele otonaya yok. Anneş, bebetiş, derades, kıvlenk. Bunu söyledim işte.
Asaf ne söyledi? Sen ne söyledin? Sen ne söyledin?
O hiçbir şey.
A
Kulağı bunu da
Gumaya, gumaya, di, do, do, la, la.
bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Gumaya,
Benim burnum kanadı dün akşam.
Aa geçmiş olsun diyor arkadaşlar.
nina, gumaya, gumaya.
Asaf hadi Poyraz'ı bul.
Poyraz nerede?
Elhamdülillah. Evden geliyor.
Asya, Asaf, Asaf, Asaf.
Hayır.
Ay koş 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 koş.
Ben saymıyorum abi. Bu buna söylüyor ya.
Hii. Saymıyormuş.
Ay ya sayılmıyor.
Bu bu söylüyor ki.
Aa tamam, bir daha söylemeyeceğim.
O zaman hay daha başlamadı.
Bir, üç.
Şimdi oraya geçin. Şimdi yarış yapıyoruz. <laughs> Daha başlamadı Asya.
Abi sen niye tuttun lan?
Hay. Bir, iki, üç.
Hayır.
Yarı bak. Asaf ne yapıyorsun? Bir, iki, üç. Asya koş. Asya geç. Asya. Mehmet Asaf sen çok acele. Asaf sen çok acele ediyorsun ama.
Olmuyor.
Hadi geç ama son bak son yarışı yapıyoruz.
Bak dur dur dur.
Bekleyin bak ben burada bekliyorum. Bekleyin şimdi. Üç deyince tamam mı? Hay bekleyin. Bir, iki, üç. Oo Poyraz öyle kaçın.
Ali gelsene.
Asya en sona kaldı.
Bak tuttu ben.
Zaten sen kazandın. Asaf yine kazanamadı. Asaf sona kaldı. Son koşu. Son koşu, son koşu. <laughs> Asya'cığım.
Yanıma.
Ve oyun bitti. Asya'cığım ne söylüyorsun?
Ablam Metin Tıvası veya katılırız. Görüşürüz.
Görüşürüz.